Şaşırttı Blackboard.
Yunus kaç.
Bak gel oğlum, geldiler lan.
Ya hayır ya.
Çok iyisin lan.
Helal lan.
Geldi. Çok iyisin oğlum.
Helal lan.
Helal lan.
Helal lan bana. Biz sadece izleyiciyiz bak.
Awesome.
Kaç kaç kaç, bizi kurtar.
Awesome.
Kaç lan kaç. Ah.
<laughs>
Ayı geldi yine. <laughs> Adam da geliyor lan.
Çok güzel oynadı la orada.
15 FPS'ten mi çıkan? Nasıl lan? Nereye çıkıyor? Aa, çocuğa nazar değdirdin, çok güzel oynadı dedin de ya.
<laughs>
Nedir lan, adam var mı lan orada? <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum? Duvara kıramaz.
Oğlum.
Hayır.
Ah. Adam saklanmaç oynuyor.
Oha. <laughs>
Ya sen oğlum manyak mısın lan?
Helal lan.
Bak. Kalbim ağrıyor. Ben bu çocukları izledikçe ben kendime gelemiyorum ha. Bir de onu tutturursam var ya.
Abi savaşçı dedim ya. Harbi savaşçı çık.
Tam bir savaşçı harbiden. Çok iyi lan bomba. O yaralıyı çekseydin keşke. Ha bak bak orada. Bak bak. Ah geliyor. Atladı mı? Anana. Oğlum susalım da çocuk <laughs> ses kalsın. Zaten hepimiz kapatmıştır büyük ihtimalle o. Temizinden, en temizinden. Lan Allah cezanı vermesin.
Ah lan.
Kim o?
Yapma be.
Kim o vuran onu?
Helal lan. Çok güzel oynadın helal. Helal çok.
Gördü.